Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, bu yalnızlık, bu dertler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Gel Sinem, çok güzel okudun gene. Gel. Evet, ne diyeceksiniz Sinem'le ilgili?
Kendi sesinden niye okumadın parçayı?
Kimin sesinden okudu?
Linet'in sesinden okudu. Hiç bana anlatma.
Hayır hocam, kendisi.
Linet'in sesinden okundun, kendi sesinle bu parçayı.
Yani Linet'i taklit ettim mi
Taklit mi hocam?
Evet, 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 tamamen Linet'i taklit etti.
anlamında mı söylüyorsunuz?
Hayır hocam, taklit değil.
Hayır.
Ben hiç Linet'ten dinlemedim bu parçayı.
Aynı Linet'in okuduğu uslupte, Linet'in okuduğu gırtlaknamelerine, nüanslarla aynısını okudun.
Hocam
Sen kendini ona vermişsin bu parçada.
Ama diyor ki Adnan abi diyor ki hiç Linet'ten bu şarkıyı
Mesela geç,
hiç dinlemedim bu parçayı Linet'ten.
dinlemedim ben diyor.
Hiç.
dinle dinleme ama bence bu bir Linet.
Hiç duymadım ama hocam.
Linet'i duymadın.
Linet'ten bu parçayı hiç duymadım.
Mümkün değil. Hepimizin evinde var Linet'in bu parçası.
Yemin ediyorum hiç duymadım. Gerçekten.
Linet'i Linet yapan da bu parçadır.
Yemin ediyorum hiç duymadım.
Neyse. Çok güzel. İlk bölümde seslerden tamamen çıktın. İkinci bölümde de tamamen o sesleri yakaladın. Ben 7 veriyorum.
7 geldi Adnan Şenses'ten. Kibariye Hanım siz ne söyleyecek? Siz de kötü bir şeyler söyleyecekmiş gibi bakıyorsunuz.
Hayır. Kötü. <laughs> Ben herkesin zevki rengi tartışılmaz. Ben kendi adıma yine söyleyeyim. Linet'le hiç alakası yoktu. Hiç alakası yoktu. <laughs> Ben de aksine Selami abiye söyleyip durdum. Birçok şey vardı, hata vardı. Adnan abinin bir şeyine katılıyorum. Nedir o? Akortları bayağı bir inanılmaz derecede Orhan Gencebay'ın şarkısı çok kıymetli şarkıdır. Şarkıları birbirinden güzel şarkılardır. Hakkını verdiğin zaman o da gurur duyur. Hepimiz de gurur duyarız. Sizler de öyle değil mi? Ama hakkını veremediğini söylemek isterim. Hakkını veremedin. Çok detoneydin. Yani akort dedim benim detoneydi. Onun dışında meyanlarda inanılmaz şey gibi yaptın yani popçular vardır ya.
O gibi okumaya çalıştın. Okudun daha doğrusu. Benim fazla hoşuma gitti diyemeyeceğim. Beğenmedim bu hafta seni. İnşallah haftaya Allah izin verirse çok daha iyi, çok güzel senin sesine gidecek bir parçayla ve çok daha güzel okumanı rica ediyorum. Ve hakikaten artık yani roman kızısın sen. Romanlar bizim gerçekten inanılmaz, en kötüsü en iyidir okuma şeklinde. Onun için vereceğim şimdi. Önce bir lafımı bitireyim çünkü konuşmak istediklerimi konuşmak istiyorum. İçimde tutmak istemiyorum. Çünkü benim onlar kanım, canım, yüreğim. Bütün insanları ben çok seviyorum. Ama tabii romanımı, kanımı, canımı farklı. <laughs> Ama bak güzel okuduğun zaman yiğidi öldür hakkını yeme diyorum. Klasik şarkıları nasıl okuyorsun? Allah için. Birinci bile oldun. Ama o kadar ben kimsenin sözünü kesmiyorum, rica ediyorum. Hani ben konuşurken de sözüm kesilsin istemem. Ben bunu özellikle rica, size saygı duyuyorum ama kendi fikrimi söylemek istiyorum. Bu gece güzel değildin, güzel okuyamadın. Şarkı çok güzel. Ama sen bence haftaya klasik oku yine derim. Puanım da 7.
7 de Kibariye Hanım'dan geldi.
Şimdi efendim, benim en eskimeyen dostum, saygıdeğer Orhan Gencebay arkadaşım. Besteleri nakış gibi Nihavent başlıyor. Nakarat kısmında uşak, o ses, yani her baba yiğit bu şarkıları okuyamaz. Bence şarkının modeline uygun bir yorum yapamadın. Ama ben sana kıyamayacağım. Vallahi 778 olacak galiba.
Şimdi 7 Adnan Bey'den geldi, 7 Kibariye Hanım'dan, 8 Selami Şahin'den geldi.
Ben 8 diyorum.
Şimdi ben kendimi tutamayarak jüri üyelerine bir soru sormak istiyorum. Bu kızın sesi güzel mi değil mi?
Lütfen başımla beraber. Güzel.
Peki bu kız her hafta çıkıyor buraya, hakkıyla şarkıyı ezberliyor, hakkıyla söylüyor. Peki sesi güzel diyorsunuz, Naciye şarkıyı söyleyemiyor, 8-9 veriyorsunuz. Bu yani.
Ben 8.
Olmaz yani.
Ben 8 verdim ama.
Şimdi anlamıyorum. O zaman şunu mu demek istiyorsunuz?
Armağan Bey,
Bir dakika, şunu mu demek istiyorsunuz o zaman? Yani Naciye'nin sesi güzel, hiçbir hafta çıkıyor, işini yapamıyor ama işini yapan beni ilgilendirmiyor. Sadece sesi güzel olan mı sizi ilgilendiriyor? Anlamadım ben.
Hayır hayır.
Ya anlamadım ben.
Ben kendi görüşümü söylüyorum. Benim nazarımda 7 puanlık değil 8 puanlık okudu. Hatalarını söyledim.
Siz Naciye'ye kaç vermiştiniz?
Naci o da
8 verdiniz.
8 8.
Şimdi Naciye'nin performansı bu performans eşitse benim diyecek hiçbir lafım yok.
olay performans değil. Armağan Bey, olay performans değil. Ses, ses, ses.
7 verdik biz. Benim puanlarıma bakın.
Şarkıdaki sesleri basmaktır.
Ama ana...
Şarkıdaki seslere, parçadaki seslere tam istediğimiz gibi basmadı.
E peki ben de soruyorum. Naciye de basmıyor, bu da basmıyor.
Basmadığı için de hayır efendim, bunu
Ne istiyorsunuz bu kızdan
Naciye
niye münakaşa
yani?
bastı, Naciye
Ben
şeyini yapıyoruz ki,
bastı.
7 puan verdim.
Naciye bastı.
tartışmasını yapıyoruz ki yani?
Bir şey söyle. Ben 7 puan verdim yalnız. Özür dilerim.
Çok isterdim şimdi ikisinin performansı arka arka yayınlansın. Kim basmış kim basmamış biz de görelim yani.
Armağan Çağlayan çok kıymetli bir adam. Seni seviyorum aşkım.
Gel.
Hakikaten.
Gel. Yani ben anlamadım. Kaç aday numaran sen, Sinem?
Aday numaram 114.
110 var mı selam söylemek istediğim şey?
Öncelikle burada olduğum için değerli jüri üyelerimize, Selçuk hocama ve siz Armağan Çağlayan'a, Süheyla hocama çok teşekkür ederim. Halkıma çok teşekkür ederim. Burada olduğum için herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aday numaran?
Aday numaram 114.
Eğer siz de Sinem'e destek vermek istiyorsanız 114 yazıp 3450'ye mesaj atıyorsunuz.